Selam Trabzon'uma, dört köşe kalesine, kargalaklı yalisına, maranzul incirine, duduna, kara yemişine, yokuşuna, inişine selam. Selam Trabzon'uma, dizi dizi küleklerine, evleklerine, mereklerine, anderun kaybanası enüklerine selam. Selam Trabzon'uma, dolamaç dolamaç yollarına, tel tel kuymağına, hamsili kayganasına, lazuttan bazlamasına, kumuluna kanzilisine, zanosuna, zinosuna, ziziline selam. Selam Trabzon'uma, gönülde yaşatıp göremediğim, yoluna bakıp gidemediğim, hali nicedir bilemediğim, damına darabasına, ağasına marabasına, kara kaşlısına, gözü yaşlısına, erine, yiğitine, kocamışına, sakalı tel tel, saçı yeni bitmişine, yedisinden yetmişine, yürek dolusu selam.
Trabzon, dört bin yıllık tarihiyle dünyanın yaşayan en eski kentlerinden biridir. bin dört yüz altmış bir yılında Fatih Sultan Mehmet tarafından fethinden sonra Cihan Sultanlarına beşik olmuştur. Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz Sultan Selim'in yirmi iki yıl şehzadelik yaptığı Trabzon'da dünyaya gelmiş ve on dört yaşına kadar burada yetişmiştir. on dokuzuncu yüzyılda Osmanlı Devleti'nin İstanbul, İzmir, Selanik ve Beyrut gibi en önemli liman ve ticaret kentlerinden biri olan Trabzon, çağdaşlaşmaya açık duruşuyla her zaman dikkat çekmiş, dünya çapında bir şöhret sahibi olmuştur. Trabzon, Kurtuluş Savaşımızın ilk mücadele örgütünü de kurma onurunu taşımaktadır. Trabzon halkı savaşta, zaferde ve barışta Türkiye Cumhuriyeti'nin her zaman ön saflarında yer almıştır. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk, zaferden sonra Trabzon'u tam üç kez ziyaret etmiş ve vasiyetini burada yazmıştır. Trabzon'un ilk futbol kulübü olan İdman Yurdu bin dokuz yüz on üç yılında kurulmuştur. Birinci Dünya Savaşı bu kulübe fazla yaşama şansı tanımamış, bütün mensupları orduya alınarak cepheye gitmiştir. Milli mücadelenin ateşli günleri esnasında Trabzon aydınları tarafından bin dokuz yüz yirmi bir yılında kurulan İdman Ocağı'yla ardından gelen Necmiyati, Gençler Birliği, Lise ve İdman Gücü takımlarıyla Trabzon futbolunun temel taşlarını oluşturmuştur. bin dokuz yüz altmış yedi yılında İdman Ocağı ve İdman Gücü kulüplerinin bütünleşmesi ve bordo mavi renklerle bir araya gelmesiyle kurulan Trabzonspor, profesyonel başarıları için beş altı yıllık bir hazırlık dönemi yaşadı.
Doğu Karadeniz sahil yolunun yapımı Trabzon'la ilçeler arasındaki bağlantıyı geliştirdi. İlçe kulüpleri kurularak Trabzon Amatör Ligi'nde yer almaya başladılar. İlçelerde ve köylerde yaşayan bir milyona yakın nüfus, Trabzonspor'un Türkiye birinci Ligi'ndeki başarılarının en önemli destekçileri oldular. Of, Sürmene, Araklı, Çaykara, Beşikdüzü, Dernekpazarı, Akçaabat, Düzköy, Hayrat, Köprübaşı, Maçka, Tonya, Vakfıkebir, Yomra, Çarşıbaşı, Şalpazarı, Arsin. Trabzonspor, Türkiye birinci Ligi'ne adım attığı bin dokuz yüz yetmiş üç yılından bu yana bir Anadolu kulübünden beklenmeyecek başarıların altına imza attı. Altı kere Türkiye şampiyonluğunu, yedi kez Türkiye Kupası'nı kazandı. Cumhurbaşkanlığı Kupası'nı beş defa, Başbakanlık Kupası'nı ise üç defa müzesine taşıdı.
Atakları yine yoğunlaşıyor. Ceza sahasına sokuluyoruz ve elli dördüncü dakikada direkten dönen topu Hami tamamlıyor. Durumu iki sıfır yapıyor. Daha sonra işte yirmi Ekim yetmiş altıda Avrupa galibiyet bekledikleri anda işte gelişen ani atak, Ünal'ın ortası, Hami'nin vuruşu ve durum üç iki oluyor.
Türkiye'nin dört bir tarafında milyonlarca taraftar kitlesiyle bütünleşti. Anadolu'nun kalbini fethetti. Takımlarının ismi anons edildiğinde yürekleri hoplayan Avrupa'nın çeşitli ülkelerine dağılmış taraftarlarıyla birlikte Türk bayrağını gururla taşıdı. Yetiştirdiği futbolcu, teknik adam ve idarecilerle Türk futboluna tarih boyunca silinmeyecek bir damga vurdu. Dünya devlerini Avni Aker Stadyumunda devirmenin sevincini yaşadı.
Hamdi kaleciden sıyrılmaya çalışıyor. Hami topla buluştu. Dakika on sekiz ve gol. Karşılaş.
Hami ceza alanına sokuluyor ve durumu iki sıfır yapıyor. otuz beş.
Kemal, Hamdi, Hamdi ve top ağlara gidiyor. Karşılaşmada altmış üçüncü dakika Hamdi'nin golü ve durum bir sıfır.
Geliyor. Sert bir korner. Kim vurursa gol olur. Ve gol! Küçük Orhan! Küçük Orhan ve Trabzonspor bir, Aston Villa sıfır. Tribünler.
Böyle sayın seyirciler.
Anadolu futbolunun lideri olan Trabzonspor, yüze yakın amatör futbol kulübüyle, beş bine aşkın aktif lisanslı futbolcu ordusuyla ve kendi bünyesindeki minik yıldızlarıyla geçmiştekinden çok daha büyük bir futbol altyapısına sahip oldu. Bu, dünyada nadir görülebilecek bir özelliktir. Türkiye, Trabzonspor'un yeni başarılarını bekliyor. Trabzon futboluysa ikinci ve üçüncü Türkiye liglerindeki profesyonel takımlarıyla Türkiye'yi şaşırtacak yeni başarılara hazırlanıyor. İki sezon Türkiye Süper Ligi'nde yer alan, bugün ikinci Lig A grubunda mücadele eden ve bin dokuz yüz yirmi üç yılında kurulan Akçaabat Sebatspor'un, ikinci Lig Playoff'taki bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulan ve başarılara koşan Arsinspor'un, üçüncü Lig'de mücadele eden bin dokuz yüz yetmişte kurulan Azim Yüklü Ofspor'un, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında kurulan Hızlı Sürmene Spor'un, bin dokuz yüz altmış bir yılında kurulan Mücadeleci Araklı Spor'un ve bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurulan Trabzon Mahalle Takımları geleneğinin başarılı temsilcisi Değirmendere Spor'un kazanacağı başarılar Trabzonspor'un da başarısı olacaktır.